Eksen değişikliği üzerinden de e, tecrübelerine dayanarak Mustafa Albayrak'a dönelim.
Belki de NATO'dan çıkıyoruzdur.
Efendim?
<laughs> Belki de NATO'dan çıkıyoruzdur.
Ha, yani her ihtimal olabilir tabii.
Herhalde en radikali o olabilir.
Dünden bu yana her ihtimal e, hem sosyal medyada hem yazılı basında gündeme getiriliyor. Tecrübeleriyle sabittir Mustafa Albayrak'ın. Eksen değişikliğini nereye çekebiliriz, nasıl okuyabiliriz Sayın Albayrak'ın? Üstelik yüzünde de müstehsi ve <laughs> e, gülümseyen bir tavır vardı Sayın Albayrak'ın. E, her zaman görmeye alışkın olmadığımız bir ifadeydi Albayrak'taki bu ifade.
Ciddi misin? O kadar somurtkan mıyım ben?
Yo yo, Berat Albayrak'tan bahsediyorum.
Ha Berat tamam, ben Albayraklar karıştı, pardon.
<laughs> Hayır hayır, Berat Albayrak genelde biraz daha ciddi ifadedir ama müstehsi ve bir gülümseme vardı yüzünde.
Evet. Evet.
E, eksen değişikliği olacak dedi. E, siz e, soyaddaşınızın ifadelerini e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Eksen değişikliği size ne çağrıştırdı mesela?
Teşekkür ederim Sinem Hanım. Ee, şimdi e, gerçekten çok heyecan verici bir yirmi saat geçirdik. Yani dün öğleden sonra Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı.
Evet.
Ee, bir büyük bir müjde vereceğini ve Türkiye'ye çağ atlatacak bir müjde. Şimdi çağ atlatacak deyince heyecanlanmamak mümkün değil. E, çünkü bir haberden çağ atlayacaksınız. Mesela bu ifadeyi merhum eski Cumhurbaşkanımız Turgut Özal çok kullanırdı. Yani Türkiye'ye çağ atlattık e, ifadesini, ama o bir süreci, e, biz yaygın bir zamanı e, anlatarak bize derdi. Yani işte şu, şu yıllarda yaptıklarımızdan çağ atladık diye. Tabii tartışılır, çağ atladık mı, doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık, o ayrı bir konu ama onun ifadesindeki bir habere dayalı değil. Yani bir, yani bir şey bulduk veya bir şey olacak ve biz çağ atlayacağız demiyordu rahmetli Turgut Özal. Şunları, şunları, şunları şu kadar sene içerisinde yaptık, çağ atladık.
Bir süreçte atladık diyordu.
Şimdi bir haber çıkacak ve biz çağ atlayacağız. Yani hakikaten e, biz en son çağ açıp çağ kapatmayı bir günde e, bin dört yüz elli üçte İstanbul alarak yapmıştık.
Hı. Fetihle. Fetihle.
Fethiyle, yani en azından kendimiz için bir yeni bir çağ açtık ki dünya da yeni bir çağa girmiştir o zaman. E, bu yüzden çok e, yani hedefi çok büyüttük. Yani tahminlerimiz çok büyüttü. E, tahmin büyüdükçe de heyecan da büyüyor. E, bir de peşinden Sayın Berat Albayrak, yani Sayın Cumhurbaşkanımıza e, en yakın ismin e, bu verilecek olan müjde Türkiye'nin eksenini değiştirecek ifadesi bu olayı daha da farklı bir noktaya getirdi. E, bu saatten sonra ben hani e, onu kastetmedim, bunu kastetmiştim. Yani hani tabiri caizse dağ tavşan doğurdu gibi de bir şeyden karşılaşacağımızı ben hiç zannetmiyorum.
Ciddi bir şey bekliyorsunuz diyorum.
Kesinlikle zaten e, ciddi iki devlet adamının açıklamalarından e, bugüne kadar hep bunları şey yaptık. Mesela ben siz müjdeli haberini alıştık, belki maddi konularda siz bunu kastettiniz ama manevi olarak biz bunu Ayasofya'da yaşadık. Çok büyük bir olaydı.
Ve e, tabii o manevi bir konu ama burada da maddi olarak yeni büyük müjdelerin geleceğini hissediyorduk. Hatta bundan sonra da bir iki müjdenin daha olduğu kulislerde söyleniyor. Şimdi ne olabilir? Türkiye'ye çağ atlatacak hani devasa bir enerji rezervinin bulunduğu en akla gelen ilk ihtimal oluyor ki gerek dün Bloomberg'in açıklanması, gerek basın yayında tahminler, gerek Sayın Doğu Perinçek'in de e, yine çok somut ifade ettiği Zonguldak açıklarında e, hatta kilometre vererek yüz yetmiş beş kilometre açığında hidrokarbon kaynaklarından <laughs> yani, yani eğer eğer o doğru çıkarsa bundan sonra zannediyorum herkes e, Sayın Perinçek'e başka tahminleri daha sık soracak.
Evet. Evet. Yerini söyledi. <laughs> Şurada dedi. Evet.
E, genel görünen, hani beklenen tahminler, kuvvetle muhtemel dediğimiz e, büyük rezervlerin, enerji rezervlerinin bulunması. İkincisi e, ulaşımı çok kolay, basit olabilecek. Hani biz en büyük parayı nereye harcıyoruz? Yakıt tüketimine, enerjiye. E, pe- petrol, işte e, ne bileyim doğalgaz.
Petrol.
Bunların yerine yani ya bunları bizde bulacak bir, onu söyledik zaten işte bir enerji rezervi bulunması ya da daha farklı yani işte toryum gibi, bor gibi bundan çalışan, e, bunu yakıt olarak kullanıp e, neredeyse veya suyla araba çalışması, suyla uçağın gitmesi, suyla motor deniz araçlarının gitmesi gibi. Yani ulaşım araçlarının bedavaya yakın denecek bir tarzda e, maliyeti olan e, bir e, enerji kaynağının cari olması, var olan bir enerji kaynağının cari olması olabilir deniliyor. E, üç, e, Berat Bey'in e, eksen e, değişecek demese akla hemen gelecek olan yani kuvvetle muhtemel ihtimallerden bir tanesi de aşı. Yani acaba Türkiye aşıyı mı buldu ve bütün dünyaya bunu pazarlayacak, satacak, sağlık turizmi patlayacak.
Ama eksen değiştirecek bir buluş mu olur?
Ama eksen değiştirecek bir şey,
Yani dünyaya çok büyük bir faydası ve katkısı olur tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aşının bulunması halinde ama eksen değiştirecek dediğiniz zaman ben e, Türkiye'yi bir noktadan alıp başka bir noktaya getirecek bir haberden söz ediliyor gibi geliyor bana.
ama eksen değiştirecek çünkü.
Bilmiyorum, bu benim yorumum tabii.
Evet, e, yani gerçekten bir sürpriz bir müjdeyle karşı karşıyayız gibi gözüküyor.
Evet.
E, ya da e, hiç ummadığımız bu yani beklenen şeylerden bir tanesini e, söylenecek. Bunun dışında e, ihtimaller söylenmiyor mu? Tabii biraz espri kaynağı. İşte acaba FETÖ elebaşı getirilecek mi diyenler var veya işte bu Doğu Akdeniz'deki e, bu kadar e, tartışmaya ve neredeyse çatışmanın eşiğine getirecek olan e, e, Adalar Denizi'ndeki haklarımızdan Yunanistan'ın sarfı nazar edip biz bu adaları hakkı olan Türkiye'ye iade ediyoruz gibi bir sürprizle mi karşılaşacağız?
Pek de ihtimal verdiğimiz bir şey de değil tabii de yani.
Veya e, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç acaba Messi ve Ronaldo'yu Fenerbahçe'ye mi getirecek? <laughs> Yani bir sürü komplo teorisi var.
E, ama dönüyor.
Evet, sosyal medyada bunlar dönüyor ama. Evet.
E, eksen kayması e, bizim en çok e, ilgimizi çekiyor ve kafamızı karıştırıyor.
Evet.
Olumlu yönde tabii ki. Çünkü Türkiye'nin ekseni Tanzimat'tan beri, yani e, yüz elli iki yüz senedir e, belli bir e, dairede ve bizim de e, zararına olduğunu düşündüğümüz, yani Türkiye'yi bir nevi Batı'nın, e, kapitalizmin esaretine sokmuş bir fasit dairede döndüğüne inandığımız için bu zincirin, bu pranganın kırılacağının müjdesini almak, e, her ne sebeple olursa olsun bu da bize bir. Zaten on beş Temmuz'dan sonra çok şeyler değişti. Yani biz resmi olarak NATO'da olsak bile e, fiilen e, ve duygusal olarak gönülden kopmuş durumdayız. Çünkü bir NATO darbesiydi, teşebbüsüydü. E, Türk milleti bunu e, Sayın Erdoğan'ın e, ve diğer milli e, güçlerin, e, liderlerin e, önderliğinde bu e, NATO e, darbesini püskürttü, yendi ve önüne yepyeni bir bağımsızlık sayfası açtı. E, acaba diyoruz bu yani yüz elli iki yüz senelik geçtiğimiz günlerde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın resmi sözcüsü Sayın İbrahim Kalın'ın da meşhur tweetinde söylediği gibi, yani yeni hikayeler yazacağız.
Kendi tarihimizi kendimiz güzel bir şeye bağdaştırdınız.
Kendi e, evet, o da bir müjde.
Sayın Albayrak, güzel bir şeye bağdaştırdınız.
Yani e, e,
Yani hafızamızı refresh edip bir iki hafta önce, evet, o tweet şu anda geldi aklıma.
bunların hiç birbirinden kopuk olduğunu düşünmüyorum ben. Mesela Ayasofya ile ilgili de e, yine Sayın Cumhurbaşkanımızın İletişim Başkanlığı e, Sayın Fahrettin Altun Hoca'nın e, bir tweetiyle bu e, işaret fişeği verilmişti Ayasofya ile ilgili Mayıs başlarında ve hakikaten iki ay geçmeden <laughs> Ayasofya'da ibadete e, kavuştu e, Türk halkı.
Hmm. Doğru, haklısınız. Evet.
Şimdi e, ben Sayın İbrahim Kalın'ın da e, söylediklerinin, geçtiğimiz hafta TÜBİTAK'taki Sayın Cumhurbaşkanımızın çalış, e, sık sık ziyaret etmesi, e, hep bilimsel çalışmaların gündeme gelmesi, yerli otomobil üretilmesi, yani yakıt, enerji, doğal rezervler, bunlardan çok kopuk bir şey olmadığını ve bu büyük maddi güce ulaştıktan sonra da, çünkü biz artık teknolojiye çok şükür ulaştık. Son yıllarda kendi e, yerli milli savunma sanayimiz, e, İHA'lar, SİHA'lar, yerli uçaklar.
SİHA'lar, İHA'lar. Kendi otomobilimizi üretme için adım attık.
Şimdi biz insanlı uçağı yapmayı hayal görüyoruz, insansız uçak yapacak eşiğe geldik.
Evet.
Ee, bunun tabii altının madden doldurulması lazım.
Evet.
Türkiye'nin ciddi bir sermaye ihtiyacı var. Ee, daha çok bununla e, temaslı görüyorum.
Peki. Peki.